Didn't even get to cross.
Herkese merhaba, ben Berkay. Bugün modlu Minecraft'ın 5. bölümünden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, çok büyük, çok kötü şeyler oldu. En başından başlayayım. Bu dünya çöktü. Tamam, tamamen gitti yeniden. Daha sonra ben onu bir şekilde yeniden getirdim. Ancak save yapmıyordu, kaydetmiyordu. Ben de artık dedim lanet olsun böyle işe. Sildim. Önceki videolardan bakarak evimi, ondan sonra işte madenlerimi, o kadar bak madenlerimi tek tek her şeyi kuruşu kuruşuna koydum. Hatta eksik, birazcık da eksik oldu artık, o kadar da hasar alalım. Bilmiyorum, bayağı bir oldu yani. Şu an biraz mesela şurası boşaldı mesela. O kadar üşendim artık, yuh yani. Bunu tekrardan yaptım. Hatta çalışıyor. Bakın bir tane şey var. Hatta denemelik yanıyor mu diye. Çünkü yakıtını göstermiyordu. Ondan sonra o bizim bir tane kızımız vardı maviş maviş. Gitti o abi. Üzgünüm. Yatırım yaptık bir de o kadar. <laughs> Neyse bakalım. İleride hasarlarımız tabi ileride yavaş yavaş belli edecektir kendini. İşte şu falan vardı. Öyle bakalım. Abi en büyük hata. Gitti. Aa, gitmemiş. Gitti. Evet, hepsi gitti. O kadar çok yaratık öldürdük. Hepsi gitti. Neyse. Yapacak bir şey yok ya. İşte bu kötü oldu. Neyse bakalım. Şimdi devam edeyim abi. Evime hemen uçayım. Bakalım. İnşallah eksik çıkmaz. İnşallah bir şeylik olmaz. İnşallah video ölmez. İnşallah bakalım. Hadi. Ne yapmayı düşünüyordum ben bu moda geçiş şu an buraya geldiğim zaman? Dartcraft'a geçmeyi düşünüyordum. Hemen Dartcraft'a da geçeyim abi. Bu çok güzel bu cam bu arada böyle. Birleşiyorlar ve kırılınca geri geliyor. Ondan da bol bol yapacağım. Abi ya. Mesela ne gitti? Şeyim gitti. Kovalarım vardı o kadar. Hepsi gitti. Neyse. Kova lazım olur. Mesela burada böyle ingot halinde şeyler de vardı. Onlar da gitti. İşte yani o tür hatalar diyorum. Hasarımız da var. Yok değil. Ah kötü oldu ya. Üzüldüm. Yani kaç? 2 saattir falan uğraşıyorum yeniden getirmek için ama olmadı yani. En sonunda da bunu yaptım. Ah, ileride kömür yeri olduğunu biliyorum. Kömür diyorum ya, lav.
Abi şey olmasın da ölmeyelim de. Bol bol al. Tamamdır. Su zaten bol bol bulunur da iki kutuda su alalım. Ya da suyu boş ver arkadaş. Suyun amk. Lav doldur. Alabiliyorken lav. Alırım. Hadi eve. Bu arada şeylerim de gitmiş. Warpoint. Evin yerini bilmesem evi kaybedeceğiz ha. Warpoint'imi de hemen yapayım yine. Kötü oldu ya, üzüldüm maalesef. Daha sonra da uyuyayım abi. Çünkü yaratıklar köylüleri öldürüyor. Bak o yandan iyi. O yandan iyi. Köylüler bitmişti. Aa, yatağım yok. Abi şu an çok kötü oldum ya. Yatağım yok. Siz girin bakayım buraya. Yatağım yok. Yatak. Yapacağım. Hemen dışarıdan koyun alacağım. 2 tane. Hadi gel bakayım buraya. Ah, çok kötü oldu ya. Kodumun Minecraft'ı battı. Bundan sonra her bölüm çekimi bittiği zaman yapacağım ilk şey şu. Save almak. Yedekleyeceğim save'imi. Aynen öyle. Yedekleyeceğim abi. Hadi. Hemen yatağımı yapayım. Hii, bir tane daha odun lazım. Evet. Ulan bir tane o şey vardı, wood vardı. Nerede o? Wool işte. Wood ne? Ulan senin gibi oyunun ben. Sokacağım oyununa ya. Lan! Hah. Kodumun hayvanı. Tamam yeter. Yeter. Uyumak istiyorum. Gündüz daha zevkli oluyor. Yatak. Ulan Merp moduna da sana da. Hadi. Oh. Hadi ha, uyandık. Okey. Bakayım köylüler. Ne durumdasınız be ya? Maşallah çok kalabalık nüfus. Kız mısın lan sen? He, tipe bak. Dur bakayım. Pit çıktı zaten. Sen? Senin de tipine diyeyim. Oha. Senin zaten tipinin ta. Ak!
Abi tipe bak herifin. Herif. Senin bakayım tipe. Abi bu da çok kez o. Sen? Oha bu güzelmiş. He. Eksik ama çok şey çıktı. Aa bu da orta. Oha bayağı iyiymiş lan. Aa bu. Vallahi gidiyor. Oh. Oha. Gel lan buraya. Vallahi billahi. Çok iyi ya. Yok değil mi lan başka güzel? Bakayım. Orada birilerini daha görüyorum. Oo şu tipi kötü gibi geldi ama şu an. Bakayım. Sana bakayım. Oo iyiymiş aslında. Bu tipe bak ya. Yüzü iğrenç. Yürü git. Gel bakayım. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel lan gel. Git, git. Kapıyı da kapatıyor, helal olsun, gel. Şu karı. Şimdi senin evin burası, tamam mı? Hadi bay bay. Şimdi ben ne yapacağım? Şunu yapacağım abi. Bir dakika bekleyin. Mesela iki tanesini. Üç tanesi veya. Yok, iki tanesi olsun. Boşaltayım oraya. Ondan sonra şuradan suyumu alayım. Değil mi? Ondan sonra da ne yapacağım? Ulan nasıl yapacağız? Dur bakayım lan. Yarası olmam lazım. Yarası olmam lazım. Oldum. Abi bunun içinde normalde böyle obsidyen oluyordu ama şu an batırdım galiba aleti ben. Bakayım. Aletin anası ağladı şu an abi. Evet. Şu an var ya, aletin anası ağladı. Bunu kırmamız lazım. Başımıza büyük bela. Neyse, evet arkadaşlar, ben şu an şuna karar verdim şu an. Bunu koyamıyorum abi. Karar verdim ki şey yapacağım. Minium Stone. Evet, Minium Stone yapayım. O aletin de zaten ağzı burnu dağıldı. Vallahi abi safirden yapayım hadi. Belki kırarsa obsidyeni bakayım. Onu kırarım. Tabi kırılırsa. Kırılıyor mu? Hiç ilerlemiyor galiba böyle.
Abi elle bile kırılır lan. Bilmiyorum elle kırılıyor mu da. Abi ben onu demirle kırıyordum ama. Geri eline gelmiyor tabii ki de ama. Yani oradan yok etmem lazım benim onu. Abi ya. Yapacağımız işe diyeyim. Yapacağım işe diyeyim. Kırılıyor mu? İlerleme yok değil mi? Elmas kılıç falan yapamam. Hiç uğraşma. Ay kılıç diyorum bu arada, kazma. Hiç ilerlemiyor bile. Kafama tam böyle edeyim. Neyse şimdilik kalsın abi. Evet, şimdiki minium stone yapacağım. Minium stone yapmam lazım. Minium stone yapmadan bitmez. Şöyle yapalım. Evet. Başlayalım hadi bismillah. 11 tane elması almışım değil mi ben? Evet almışım. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu aletten yapmamız lazım. Okey, 4 tane cobblestone'u ısıt. Daha fazla gerekebilir ama. 6 tane cobblestone ısıt abi. Şunları direkt ısıtıp fırın beyciğim. Okey. Cam lazım. Cam içinde kum ısıtması lazım arkadaşımın. Tamam, ondan sonra ne yapacağız? Şunu yapacağız. Demir. Demir benim burada ısınmış bir şekilde olması lazım ama. Bu arada evimi insanlar bastı. Nerede o? Şşş, gel bakayım. Tipe bak ya. Konuşayım. Lan follow me ne? Espri. Konuş. Aa, vermiyor. Dur bakayım bir daha konuş. Batırdık. Hadi yürü git. Git. Det, det. Det. Hadi. Okey. Dur. Demir pişirme. Sen burada kal abicim. Sen ver gel buraya. Sen de gel. Şu nasıl yapılıyordu? Tamam. Şöyle. Bir de böyle. Bir de şu aletten yapmamız lazım. Evet. Şöyle şöyle. Okey. Bir de bunun camı var. Cam şeyi. Evet. Evet gençler, devam ediyorum. Şimdi bunları nereye koyayım? Şuraya koy abi. Yanına da bunu koy. Camların olması lazım. Evet olmuş. Şöyle. Ezberledim artık yapmayı. Şöyle üstüne de koyuyorum. Şimdi ne yapıyordum ben? Elmasları pişiriyordum, yakıyordum. Ondan sonra şundan oluyordu.
Bundan bana 8 tane mi ne gerekiyor diye hatırlıyorum. Çünkü öyle hatırlıyorum ya. 8 tane yapılıyor. Bir de bununla falan birleştiriyorum. Yakıyordum onları 8 tanesini. Evet öyle. Gel bakayım abi. Hiç acımadan 8 tane elmasa bay bay. Daha fazlasını üretebilmek için. Evet. Gitti elmaslar. Ya yürüyün gidin be evimden. Yürü git. Git. İkiniz de gelin bakayım. İkinizin de çarkına sıçarım ha. Sen de gel. Ulan. Ulan. Hii! Lan bu bir dakika, bu bizim. Ha. Ha. Güzelmiş. Ha. Git. Git lan git lan git. Sen de git. Git. Yürü git. Ayağımın altına dolaşıyorsunuz ha. Anıttırıyor bir de beni burada anırıyor. Neyse. Evet, elmaslar pişiyor. Bir de benim şundan yapmam lazım. Bir tane gold lazım. Hemen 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 hemen. Gold var mı? Oh, almışım goldlarımı da. Okey. İnşallah eksik çıkmaz valla madenlerde. Bu arada aşağıda bir sıkıntı var. Su sıkıntısı kesinlikle vardır. Bakayım. Buna da güzel bir şeyler yapmam lazım valla. Lan beynime edeyim. Bir dakika ya. Evet, azalıyor. Acaba bunu sınırsız su kaynağının yanına koysam. Bu arkadaş habire oradan suyunu çeker mi? Çünkü öyle güzel şeyler vardı. Önceden hatırlıyorum. Buraya daha düzgün bir sistem kurmam lazım kesinlikle. Evet, gold'um da olmuş. Şunları koyayım. Şimdi bakayım. Okey, senden hemen yapamıyorum çünkü iki tane daha ısıtmam gerekiyor cobblestone. Çok güzel. Beni sinir edecek illa. Sanki orada gördüm. Cık. Yokmuş son. Hadi pişir bakayım iki tane cobblestone'u. Hadi. Bir tane daha. Tamamdır. Hemen. Şöyle herhalde. İnşallah doğru değil midir bilmiyorum ama iron sıkıntısı yüzünden. Bakayım. Doğru yapmışım. Şöyle ortaya bu. Bir de bu. Okey. Bunu da yaptık. 8 tane olmuş. Şimdi bu. Bu. Bir de kömür.
Dur bakayım, böyle yapayım da. Böyle değil mi? Böyle mi? Tamam neyse. Hadi bakalım. Geliyor. Bir Minium Stone geliyor. <laughs> Hadi. Aa, bu Minium Stone modlu mu getiriyordu bunlara? Güzelmiş. Evet, canımız geldi. Canımız, ciğerimiz, bebeğimiz, gözümüzün nuru, ay Nuhu. Nuhu mu, nuru mu? Artık her neyse geldi. Dur bakayım. Abi bak. Seni var ya. Öldüreceğim oğlum, öldüreceğim. Abi ağlıyor lan. Lan bu bizim bir de şey değil miydi? Abi öldürdük diye mi ağlıyor lan? Abi yürüyün gidin. Allah aşkına git, git, git evimden git. Bak demir kapı yaptırmayın bana. Demir israfı, tamam mı? Hadi yürü git. Abi şunlar buraya. Şimdiki ne yapayım ben? Hemen. Allah abi. Rabiden olsun. Balta yapayım kendime. Şöyle düzgün bir sıralama. Okey. Akşam oluyor zaten, gidecek o köylüler. Abi yemeğimiz yok. Ama oyun Peaceful'da sanki. Evet, Peaceful'daymış. Hadi kır hemen. Odun. Odunlar gelsin abi. Gelin lan buraya. Atları öldürmeyeceğim valla. Seni ama öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Ve seni de öldüreceğim. Ve seni de. Yeter. Ulan, ulan. Bir tane öküz gibi gördüm, buymuş. Hadi. Good job. Hadi. Tamam, yeterli bu. Elmam ne oldu? Mesela bende bir sürü elma var diye hatırlıyorum. Hepsi gitti galiba. Bak o kız burada uyuyor. Kapımın dışında ne görüyorum? Ha, muhafız, tamam. Köyü ben koruma altına da alabilirim. Bak öyle çılgın şeyler yapabiliriz. Güzel olur yani. Severim öyle çılgınca şeyler yapmayı. Sen hemen pişir. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim şey direkt obsidyen. Obsidyen. İşte her neyse onu yapıyor. Çok seviyorum. Evet, şimdi ne yapmam lazım benim? Şu yatağı buradan taşı abi. Kızcağızımızın yanına. Tamam mı?
Daha sonra şimdi Dartcraft'a geçelim. Okey. Şimdi ne yapmam gerekiyor Dartcraft için? Bir asa. Asayı da şu yani bundan yapacağım ama normal stick'ten yapınca canı 2-3 kullanımlık mı ne oluyor? O Dartcraft'ın kendi stick'inden yaptığım zaman çok daha iyi olacak. Şimdi bundan yapmam gerekiyor. Bu da abi dışarı kapıyı kapasanıza ya. Ah, o ses ne ya? Bu demiri sanki yapınca oluyor diye biliyorum lan ben. İşte iki tane mi üç tane mi ne demiri koyuyorsun abi. Öyle oluyor ya. Dur bakayım hemen yapalım, deneyelim. 2 demir. Bir tane şey. Evet, bu kadar basit. Fazla yaptım hatta. Bunu sanki sıvırlama yapınca ne fazladan çıkıyordu gümüş yani. Gümüşle yapınca. Bakayım. Neyse hemen yapayım abi. Steam olacaktı bir tane. Şundan da bir tane böyle küçüğünden yapmam gerekiyor. Bayağı bir gider şimdi o 9 tane. Evet. Bir tane aldık. Dur bakayım. Şimdi şunu yapmam için Enchantment Table mı yapmam gerekiyor? Eskiden var ya bunu böyle koyuyorduk. Böyle sağ tıklayınca oluyordu ve ben bunu buraya niye koydum? <laughs> Vallahi yapacağım. Yeter. Sen de gel. Bu arada kapım kırılıyor. Siz benim karıyı öldürmek mi istiyorsunuz lan? Hayvan oğlu hayvanlar. Senin ananı avradını. O iki tane Enderman var. Ben ikisini öldürürüm. Öldüreceğim. Şimdi ölüyormuşum falan. Çok değişik olur. Ananı. Vallahi öldürebilir ha. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hemen hemen öldü. Hemen hemen öldü. Hemen hemen öldü. Bir tane daha öldü. Ender Pearl'ım oldu. Ve boyum uzadı tabii ki de. Bir tane daha Ender Pearl'ım oldu. Çok sevindim. Şu hıyarı da öldürelim. Gel. Sen gel, öyle vurmak kolay değildir bana. Hoppa. Hadi bay bay. Elimize sağlık. Çok güzel bir iş yaptık. Şimdi o Ender Pearl'lar çok işe yarıyor. Gerçekten de iyi, pahalı bir şey.
Evet, şimdi iki tane daha elmasa veda ediyorum. O yüzden Steve Cars'a geçemeyeceğim. Bu da bir gerçek. İki tane Ender Pearl. Ay, Ender Pearl diyorum, elmasım gitti. Senin var ya ben. Ananı avradını. Geçebilirim aslında ha. Minium Stone'dan yapabiliyoruz. Ulan. Bu oyun akşam oynanmaz arkadaş. Habire uğraştırırlar. Tamam, 3 tane şeyim de oldu. Ben yarasa olarak oynamak istiyorum. Bak hala benim kapıma gidiyor ya. Sen ne hıyar çıktın ya. Abi benim 33 level'ım vardı. 33 level gitti. En acısı da bu. Neyse. Kitap yapmam lazım. Dur bakayım. Kapıyı. Evet gençler, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi bir tane deri alıyorum. Daha sonra hemen işte kitap yapıyorum. Şöyle. Hemen bu arkadaştan yapıp. Evet, yaptık. Çok da güzel oldu. Sen buradasın abi. Bu bizim her şeyimiz. Buraya kitap koyacağız. Bu mavi kitabı var bunun. O mavi kitabı nasıl yapıyorduk? Onu hatırlamam lazım. Bakayım o mavi kitap var mı burada? Maviş maviş kitap. Mavi. Neredesin ya? Bu. İyi, çok basitmiş. Ya yürü git Allah aşkına. Mal lan bu zombiler. Geri zekalıya kapıyı açtım hala saldırmıyor. Yürü git Allah aşkına. Sen uyu. Ya sen var ya. Hadi. Bir tane daha hemen yapayım. Ve videoyu da bitirelim. Bu videoda böyle olsun. Nerede? Deri almadım tabi. Burada şu crafting table'ı bir dahaki bölümde değiştireceğim arkadaşlar. Geç kaldım. Bayağı geç kaldım onu değiştirmeye. Çok daha önceden değiştirmem gerekirdi. Evet. Bitti. Abi yanlış şeyi koydum. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarına devam için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Video için de beğenilerinizi lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Videoyu da beğenin. Çok seviniyorum. Evet. Hadi bay bay.